Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Şürahbîl bin Hasene radıyallahu anh. Aslen Kinde kabilesine mensup olan Şürahbîl bin Hasene, beş yüz yetmiş üç yılında Mekke'de doğdu. Mekke'de Zühreoğulları'nın halifi olarak yaşayan babası Abdullah, Şürahbîl çok küçük yaştayken öldüğünden kendisini küçük yaşta evlatlık edinen Hasene'ye nispet edilmiştir. Şürahbîl babasının vefatından sonra annesiyle evlenen Kureyş kabilesine mensup Süfyan bin Ma'mer el-Cumahî'nin yanında büyüdü. Gençlik yılları Mekke'de geçti ve okuma yazma bildiği için Mekke ahalisinden itibar gördü. otuz beş yaşlarında aile fertleriyle birlikte Müslüman olan Şürahbîl bin Hasene radıyallahu anh, ilk iman edenlerle birlikte müşriklerin işkencelerine maruz kaldı ve ikinci kafileyle Habeşistan'a hicret etti. Allah Resulü'nün Medine'ye hicretinin ardından o da Medine'ye geldi ve üvey babasının akrabaları olan Züreykoğulları'nın yanına yerleşti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ilk vahiy katibi olan Şürahbîl bin Hasene, hicretin ardından onun yanında bulunduğu dönemlerde de vahiy katipliğini yaptı. Medine'ye gelişi, hicretin yedinci yılında vuku bulan Hayber gazvesi sırasında oldu. Bu tarihten sonra Şürahbîl birçok seriye ve gazveye katıldı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin vahiy katipliğini yaptı ve çeşitli anlaşmaların metinlerini yazdı. Bunlardan biri, Tebük gazvesi sırasında cizye vermek üzere kendileriyle antlaşma yapan Eyle halkı ve önderleri Yuhanna bin Rube'ye gönderilecek metindir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmeden kısa bir süre önce Şurahbil'i Mısır'a elçi olarak gönderdi ve Şürahbîl, Resulullah'ın vefatından sonra Medine'ye dönebildi.
Şürahbîl bin Hasene radıyallahu anh, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh döneminde de önemli bir görev üstlendi. Halife onu Yemame tarafında peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkan Müseylemetül Kezzab üzerine gönderdiği İkrime bin Ebu Cehil'e yardım etmek üzere oluşturulan yeni birliğin başında ve Müseyleme'yi İslam devletine itaate davet eden bir mektupla birlikte yolladı. Ancak Müseyleme'ye karşı savaşmakta aceleci davranan İkrime başarı sağlayamadı. Şürahbîl de yeterli kuvvete sahip olamadığı için başarısız oldu. Halid bin Velid'in Müseyleme'yi bertaraf etmesinin ardından Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Irak ve Suriye taraflarının fethi için ordular gönderdi. Suriye'ye yollanan orduların başında Ebu Ubeyde bin Cerrah, Yezid bin Ebu Sufyan ve Amr bin As ile beraber dördüncü kumandan sıfatıyla Şürahbîl bin Hasene de vardı. Allah onlardan razı olsun. Şürahbîl, emrindeki üç bin kişiyle Tebük üzerinden Ürdün'e ulaştı. Gelen yardımcı kuvvetlerle asker sayısı yedi bin beş yüze ulaşınca diğer ordu kumandanları ile birlikte Busra şehrini kuşattı. Irak'ta bulunan ve Suriye-Filistin ordularının başkumandanlığına tayin edilen Halid bin Velid'in komutasında şehir fethedildi. Müslümanların Suriye'deki ilerleyişini durdurmak isteyen Bizans ordusu, Hicretin on üçüncü yılında Ecnadeyn'de İslam ordusuyla karşılaştı. Halid bin Velid radıyallahu anh bu savaşta Şurahbil'i Amr bin As ile beraber ordunun sağ cenah kumandanlığında görevlendirdi. Büyük fedakarlıklar gösteren Şürahbîl, savaşın kazanılmasında önemli rol oynadı. Ardından Beysan'a çekilen Bizans ordusunu takip etti. Zaferle sonuçlanan Fihil Savaşı'nda da kumandan olarak yer aldı. Dımaşk kuşatmasında Feradis kapısını tuttu ve fetih sırasında şehre birlikleriyle bu kapıdan girdi. Hicretin on beşinci senesinde gerçekleşen Yermük Savaşı'nın kazanılmasında da kumandan sıfatıyla Şurahbil'in büyük payı oldu. Kudüs, Bizanslılardan teslim alınırken Hazreti Ömer'in yanı başında Şürahbîl bin Hasene de bulunuyordu. Suriye-Filistin bölgesinde Akka, Sur ve Taberiye gibi yerleri ele geçiren Şürahbîl bin Hasene radıyallahu anh, Hicretin on sekizinci yılında Amvas'ta ortaya çıkan veba salgınında öldü. Kabri Ürdün'de Livaül Agvar-ı Şimaliye bölgesindeki Vadi Yabis köyünde bir caminin son cemaat mahallinde özel bir bölmede bulunmaktadır.
Salatu selam, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aziz ve pak ailesine ve her biri gökteki birer yıldız olan aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.